Avcılara basalım mı sağdan?
Bana uyar.
Hadi gidelim abi.
Olur her, olur her türlü.
Ee, Foch Grill Strif. Hmm. Bir. Bir de fazla heveslenme. Hemen sola kıralım abi. Hemen. Aynen. Bir dakika abi. Palet atayım dedim. Deldim lan. Peki. Burada kimse yok. Şuraya dikkat edelim abi. Belki bir bok vardır diyeceğim de. Yoklar galiba.
Bakayım oraya.
Yok ha, olsa atarlardı herhalde. Devam edelim biz yine hızlı hızlı. Düşman reaksiyon gösteremeden yaklaşalım.
Burada açıldım ben.
Hadi lan oradan. Bunu da indir o patlayıcıyla be gülüm. Adam aman. Hı, palette. Sana mühimmat attılar değil mi abi?
He, kafama kopardılar lan.
Grill mi attı? Kim attı sana mühimmatı?
Grill, grill attı onu. Ben bu kadar yok edeceğini zannetmiyordum ya.
Bayır domuzu gibi yatıyorlar ya.
Aynen öyle. Kesinlikle. Hamle bile yok yani bizim bu hareketimize.
Neyse ben
Ha, ha abi. Ne abi? Bir neyse ben dedin. Birol abi neyse ben dedi, düştü herhalde. Senden daha yakışıklıyım T sekiz yüz. Harbiden böyle bir karizmadan böyle bir çirkin ördek yavrusuna gitmek üzüyor beni ya. Senin gönlün zengin abicim, rahat olsa.
Oha! Görüyor musun? Bak nereden deldi. Hani anlıyor musun? Gold atıyoruz. Hani nereden deldi? Ya. İşte bu yüzden golda karşıyız. Ve aleykümselam Murat abi, hoş geldin. Yani tankın en sağlam gördüğün yerinden sokuyor <laughs> yani. Bir yüksek rolledi R N G. Şak diye. Bugünün en düzgün maçı buydu herhalde. Tamam anam olur. Estağfurullah abi, ne kusuru ya. Senin canın sağ olsun. Şimdi iyiyse mesele yok. Oo. Oo, tankası lan. Asistim iki bin üç yüz beş, altı, yedi, altı. Anladım. Kaç atış yaptık? yirmi iki, yirmi isabet, on beş deliş. Tamam. Bir de Badger yapalım. Ondan sonra